ishq ka rang safed.
<laughs> Hoş geldiniz. Herkes iyi mi? Merhaba. Dhaani. Gel canım. Gel böyle. Utanacak bir şey yok. Gel buraya. Ha? Ah canım, ben de heyecanla yolunu bekliyordum. Nasılsın ha? Aa, dur sana bir bakayım. Saçına şekil verdikten sonra pek bir güzel olmuşsun. Modayı takip ediyorsun demek. Bu iyi. Dhaani canım, sana bir şey soracağım. Oğlumun başını bu kadar döndüren şey ne, ha? Oğluma ne yaptın da onu böyle kendine esir ettin ha?
Aa, ne yapıyorsun? Bırak onu.
Gel buraya.
Bırak dedim. Delirdin mi sen?
Bırakın. Öl de kurtulalım.
Bırak kızımı.
Anne. Bunu yanına bırakmam Dhaani.
Bırak beni.
Kimse araya girmesin. Bu ikimizin arasında.
Bırak dedim.
Oğluma büyü falan mı yaptın sen ha?
Bırak onu.
Bu yüzden mi Viplav sudan çıkmış balık gibi bakıyor?
Anne.
Önce kocanı öbür dünyaya yolladın. Sonra Tripurari'yi ağına düşürdün. Yalan mı ha?
Bırak kızımı dedim sana.
Şimdi de sıra benim oğlumda, öyle mi? Aklınca onunla evlenip aileme gelin geleceksin.
Anne.
Bu o kadar kolay mı ha?
Bırak dedim. Bırak. Bırak. Bırak kızımı.
Sen ne dersen de. Dhaani bu ailenin gelini olacak. Sen de bunu kabulleneceksin.
Cesedimi çiğnemeden olmaz. Buna izin vermem. Ben yaşadığım sürece o asla bu ailenin gelini olamaz. Şimdi onu...
Dur yapma.
Bırak beni, bırak.
Dur.
Bu işe son vereceğim. Bunu sen istedin. Aa, baba.
Seni uyarıyorum gelin. Dhaani bu ailenin gelini olacak, o kadar. Hoşuna gitse de gitmese de bunu içine sindireceksin. Bu gerçeği kabul edeceksin. Bir daha ona el kaldırma. Anladın mı beni?
Ne yapıyorsun anne? Sana söyledim değil mi? Ben Dhaani'yi seviyorum. Ama sen hala ona kötü davranıyorsun. Benim ne hissettiğimin bir önemi yok mu yani? Büyük baba, sen de annemden özür dilemelisin. Sebebi ne olursa olsun bir kadına el kaldıramazsın.
Evet canım. Bunu doğru söyledin. Evet. Gelin, lütfen affet beni. Bir hata yaptım. Ama sen de torunumun sevdiği kadına kötü davrandın. Onu incittin. Ben gerçekten çok üzgünüm. Gelin, ben seni tokatladığım için özür diledim. Sen de aynı şeyi yap, Dhaani'den özür dile. Şimdi.
Hayır efendim. B- benden özür dilemenize gerek yok efendim.
Hayır canım, gerek var. O bir hata yaptı. Çok büyük bir hata. Ve bu hatası için senden özür dilemek zorunda. Bir an önce Dhaani'den özür dile gelin, hadi.
Ben bu evliliği kabul etmeyeceğim baba.
Gelin. Dediğimi yapana kadar buradan bir yere gitmene izin vermiyorum. Ondan özür dilemek zorundasın dedim. Özür dile hadi.
Kimse kusura bakmasın.
Dhaani canım, gelinim adına bunu ben yapacağım. Senden tüm kalbimle özür diliyorum.
Hayır efendim, lütfen. Siz çok değerli, yüce bir insansınız. Lütfen benden özür dilemeyin.
Canım, sen iyi bir gelinde olması gereken her meziyete sahipsin. Yolunuz açık olsun. Dilerim çok mutlu olursunuz. Bayan Dulari, içiniz rahat olsun. Bu işi oldu kabul edin. Ben yıldız haritalarına bir bakayım. Bir sorun daha çıkmayacağından emin olalım.
Yıldız haritasına niçin bakacaksın büyük baba? Bu boşa zaman kaybı.
Tabii ki gerek var oğlum. Bu çok önemli. Yıldızlar sizin için uğurlu olacağını işaret ederse eğer, bu annenin de içini rahatlatır. Bunu böyle düşün.
Yıldızlar istediğin gibi görünmezse düğünü iptal mi edeceksin?
Ne diyorsun sen Viplav? Aşkınız gözlerinizden okunuyor. Tanrı da bunu biliyor. O yüzden için rahat olsun. Bayan Dulari, sizden Dhaani'nin doğum tarihini ve saatini almam gerekecek. Yıldız haritasını çıkarmam için bu şart.
Tabii elbette peder.
Dinle. Sana bilgi vermeye geldim. Bay Viplav'la Dhaani'nin düğünü kesinleşti. Başpeder bu evliliği onayladı.
Demek oluyor ki peder beni başından beri kandırıyordu. Önce beni öz evladı olarak kabul etti. Ardından beni buraya gönderdi. Şimdi de Dhaani'yi gelini olarak kabul etmeye hazırlanıyor.
Niçin susuyorsun? Bir şey söyle bana.
Bir an önce dullar evine git Süverna. Hepsi bu haberi kutluyor olmalı. Ne de olsa bir dul daha evleniyor. Sen de onlara katıl. Dhaani ve Viplav'ın düğün haberini kutla. Ben burada çürümeye devam ederim.
Ne sanıyorsun? Benim sensiz yapabileceğimi mi? Dinle. Bugün gidip Dhaani'yi göreceğim. Seni affetmesi için ona yalvaracağım. Onu ikna edeceğim. Hem kim bilir, bugün onun için mutlu bir gün. Belki seni affeder. Tamam, ben artık gideyim.
Anne, teyze.
Ben annem adına hepinizden özür diliyorum. Ve o kadar utanıyorum ki ne desem boş. Ama bir konuda sizi temin etmek isterim. Bundan sonra ailemden hiç kimse Dhaani'ye böyle davranmayacak. Bundan sonra o benim sorumluluğumda. Onu mutlu etmek benim görevim. Lütfen endişe etmeyin. Size söz veriyorum. Bugünden sonra hiç kimse ona böyle davranamayacak. Buna izin vermem.
Söylediklerinle yüreğime su serptin oğlum. Başkaları ne düşünürse düşünsün. Ben kızıma olan bu büyük sevginin farkındayım evladım. Onun için yapmak isteyip de yapamadığım her şeyi, her şeyi sen yapıyorsun.
Gelin. Araç burada. Sizi eve kadar bırakalım.
Hayır, biz kendimiz gideriz.
Sizi o bırakacak. Ben değil. Hadi. Hadi teyze. Onları sığınma evine bırakırsın. Yavaş gitmeye çalış, olur mu?
Al baba. Takıların sende kalsın. Benim hiçbirine ihtiyacım yok. Ben bu evden gideceğim artık. Dönmemek üzere gideceğim. Düştüğüm durumu sen de gördün baba. Bu evde ne bir ağırlığım var ne de kimse bana saygı duyuyor. Böyle bir yerde kalıp ne yapacağım? Gözümün nuru biricik oğlum annesine karşı geliyor. Canımdan çok sevdiğim babam beni tokatlıyor. Belli ki burada kimse bana saygı duymuyor artık. Böyle bir evde kalamam. Bunun ne anlamı var? Baba, ben o kıza bir saniye bile katlanamıyorum. Ama sen herkesin önünde beni ondan özür dilemeye zorladın. Ah benim yüce tanrım, ne kadar kadersiz bir kadınım ben.
Bunun için yaptığını, ne elde etmeyi umduğunu bilmiyorum baba. Neden herkesin önünde ne istediğini söylemedin? Ama önemi yok artık. Bu her neyse bilmek istemiyorum. Ben gidiyorum. Bir annenin evladı için endişe etmesi yanlış mı? Bu benim hakkım değil mi baba? Yanlışsa söyle bana. Viplav benim göz bebeğimdi. Şimdi o da benden uzaklaştı. Ben gidiyorum baba, buraya kadar. Bu evden gidiyorum.
Gelin. Niçin hep böyle oynamak zorundasın? Ben buradan bir yere gitmeyeceğini biliyorum. Sen çok çabuk sinirleniyorsun gelin. İkimiz arasındaki en önemli fark bu. Yıldız haritalarını henüz çıkartmadı gelin. Ben o yıldızları bir araya getirene kadar Dhaani'nin bu evin gelini olacağını nasıl düşünürsün söylesene, ha? Her şeyi mahvetmek için her yolu deniyorsun. Sana son sözümü söyledim gelin. Bu konuda itiraz istemiyorum.
Seni anlamıyorum baba. Az önce bana...
Berhudar ol oğlum.
Teşekkür ederim büyük baba. Bugün benim için yaptıklarını hiç unutmayacağım ben.
Bir süre daha sabırlı ol evladım. Yakında herkes bunu görmüş olacak. Çünkü bu hayatta kimse kimsenin kaderini değiştiremez. Her şeye yukarıdaki karar verir. Onun dediği olur.
Anne, astroloji, fallar, ben bunlara inanmıyorum. Bunu büyük babamın hatırı için yapıyorum. Ben Dhaani'yi seviyorum anne. Onu bütün kalbimle karım olarak kabul ettim, o da bu evin gelini olacak. Sen de bunu ne kadar çabuk kabul edersen o kadar iyi olur.
Sen söyle bana, bu hiç aklına gelmiş miydi? Viplav'la Dhaani'nin birbirlerini bu kadar çok sevebileceği. Ama bu oldu. Çünkü birbirlerini sevmeleri alın yazılarıydı. O yüzden bu düğüne hiç kimse engel olamaz.
Evliliğin kesinleştiğini duydum.
Suverna, nasılsın canım?
Nasıl olabilirim ki Indrani teyze? Hayatım her gün hapiste ev arası geçiyor.
Güçlü olmaya çalış. Sayılı günler çabuk geçer. Sabırlı ol, her şey yoluna girecektir.
Benim de umudum bu. Ama bu o kadar kolay değil. Eğer ki... Dhaani, beni yanlış anlama lütfen. Duleri abla, Dhaani her şeyi değiştirebilir. O isterse Tripurari'nin salınmasını sağlayabilir. Da, Dhaani yakında Tripathi ailesinin gelini olacak. Dhaani, Dhaani lütfen bencil olduğumu düşünme sakın. Tripurari'nin sana çok büyük kötülükler yaptığını biliyorum. Ben de ona kızgınım. Ama o artık değişti. Başka biri oldu. Dhaani, sözüme itimat etmek zorundasın. O tövbe etti. Dhaani, sence o bir şans hak etmiyor mu?
Suverna, bırak biraz daha orada kalsın. Değiştiğini duymak güzel. Salındığı zaman karşında başka bir insan bulacaksın. Ama günahları çok fazla canım. Cezasını mutlaka çekmesi gerek. Biz bunu yapamayız. Onu affetmemiz mümkün değil.
Umarım anlıyorsundur Suvarna. Tripurari sadece bana kötülük etmiş olsaydı onu hemen affedebilir, hapisten çıkmasını sağlayabilirdim. Ama Suvarna, o Bay Viplav'ı öldürmeye teşebbüs etti. Bu benim için kolay değil. Umarım söylediklerimi anlıyorsundur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.